15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Kutuyu göremiyorum ki.
Gideyim de 1250'ye bir deste alayım.
Ay yatırmıyor beni, yatırmıyor beni, yatırmıyor Allah, vallahi ne hale geldim Allah.
Ay. Ondan sonra işte gittim çocuğa dedim ki lan ne diyorsun?
Ya <laughs> ne kadar trajikomiksin ya.
Ne oldu? Tıraşımın neresi komik ama?
Ha, ben diyordum ki bu videolar niye var? Bunlara kim gülüyor? Ben yakaladım kimin güldüğünü. TikTokçu bir <laughs> gülüyormuş bunlara.
<laughs>
Oğuzhan bana da gülüyor mu?
Abi ben üniversiteye gittim bu hafta.
Soru sordu sana bana gülüyor mu? Gülmüyor mu? Evet ya da hayır.
Bölüm başkanı Ataberk Doğan dedim. Üniversitenin bölüm başkanı senin her şeyini ezbere biliyor. Yunanistan videosundan başladı.
Tamam, Bu konu değil yani. Konu soru bu değildi.
Hayır sadece TikTok değil. Üniversitede gidiyorum da belirtmek istedim. Gülüyorum abi. Çok komiksin.
Harbiden mi ya? Hem TikTokçulara da gülüyorsun bana da gülüyorsun öyle mi?
Abi ayıp olmasın diye gülmüştüm aslında da kimse gülmeyince yalnız kaldım.
Yine tadımız tuzumuz kaçtı. Gametri ya. 8.
<laughs>
ay.
Mervan Numa'yla mı dövüşüyormuş şimdi de?
There is no way you know. Abone olmuş, teşekkürler.
Gel, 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 gel.
Al bu da koşuyor. Yarrak var koş amına koyayım. Eti alan koşuyor. Yağı alan koşuyor.
Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor oğlum. Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor. Paşa.
ABD'de Tesla fabrikasındaki bir robot çarptığı mühendisi bayılttı. Mühendis Tesla'ya 51 milyon dolar değerinde tazminat davası açtı.
Elon Musk bu akşam yemek yemeyecek.
Tüh.
Ananı bu arabanın içinde kendimi yapsam acaba <laughs> araba yapsa.
<laughs>
Ha, son saniye dışarı çıksam. Var ya var, kafamızda deli sorular var.
Bu ne moruk?
Çocuk arabadan inmiyor, gidemezsin diye.
Allah Allah.
Hı hı.
Bizde de kapıdan çıkartmama vardı.
Bu da onun gibi bir şey işte.
Abi çok kötü çok kötü adetlerimiz var ya.
Bazıları çok evet şey biraz.
Ha, bu mesela sünnet düğünü.
Çok abi benim sünnet düğünüme mehter takımı geldi. Rezilliğin daniskası.
Yani çok çok ilginç şeylerimiz var.
Sünnet düğünün nesi kötü koyayım ya.
Bana göre inanılmaz kötü abi.
Dünya kadar altın topluyorsun abi. Altın toplayan her organizasyon süperdir.
Hayır canım, baba geç, hayır geç onu geç. Sünnet düğünü yani olay olarak düşün.
Ha, yani olay tabii canım. Düğünlerin hepsi rezalet ya.
Evet.
Sikimi kesiyorlar gelin.
Ritmi 500 kicks abi, Barbaros'un düğünü çocukla zaten aynı boyda. Abi Barbaros'un düğünü çocukla zaten aynı boyda. Bir daha okuyorum. Yine anlamadım.
Boy şakası yapmışlar.
Anlamadım.
Ev socakçı. Tesla mı be?
Tesla bunları yapabiliyor mu?
Anasını bile
<laughs>
7 dakika ne konuştuk hiçbir şey hatırlamıyorum. Konuşmadık, uyumanı dinledim. Bir iki kez sanki ağlayarak iç çektin. 3 kez esnedin. 2-3 kez de osurdun gibi.
Nefes alan bütün bayan arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz.
Ha, elendi.
Okay.
Aydın nasıl eğlenir ya?
Harbiden.
Ya bu çarkı götünden bu çarkı inşallah Mehmet Ali Erbil ya.
<laughs>
Kuşadası Muşadası hepsi gitti ya. Ananın amını
Ayakçı bir de ha, sıkıntı.
Да. Я, конечно, тоже по вам соскучилась. Как я тут одна без вас?
Abi bu ne ya? Zaten ablanın bacağının anasını
Evet.
Çok kötü.
İnanılmaz bir menü.
Çok kötü.
Ben revani sevmem bu arada.
Abi, tam bir öğle yemeği. Tam bir öğle yemeği. Tam bir öğle yemeği.
Çok kötü.
Esnaf lokantasında yenen tam bir öğlen yemeği.
Yani
Revani fakir tatlısı bile değildir.
Mükemmel bu arada.
Ya Revani'ye bu arada negatif değilim. Revani severim. Etli nohuttan nefret ederim.
Abi etli nohut nasıl sevmez bir insan ya?
Sevmez abi.
Gider bu arada. Akar yani.
Of, onu pilavın üstüne bir koyacaksın ufak ufak.
Bize bu kız vermez diye yazmamazlık etmeyin. Bir biz bir kimlere verdik bir bilsin. Allah belanızı vermesin.
<laughs>
Nerede bu ejderha savaşçı?
Karşında olmadığını nereden biliyorsun?
<laughs> Beni kandıramazsın. Senin ejderha savaşçı olmadığını biliyorum. Sizin de.
Bilim insanlarına göre bu resme 5 saniye boyunca bakarsanız bilinçaltınızın en korktuğu şey size gözükür.
Galatasaraylılara Liverpool gözükecek muhtemelen.
Bana bir gözükmedi beyler.
Bana da 15 saniyedir bakıyoruz ama.
Tamam.
Bazı geceler düşerdi ya hayalin pencere.
Starbucks adı da bizden değil, tadı da bizden değil. Yıllarca Türkiye'yi sömürdü.
Ne yaptınız, ne ettiniz, batırdınız başkanım.
Ve ne oldu biliyor musun? Biz batırmadık. Kendileri parayı aldı, yurt dışına götürdüler. Şimdi de 1500 işçi arkadaşımızı çıkarmak istiyorlar. Yazıklar olsun.
Spanish Latte'yi denediniz mi Starbucks'tan?
Ne latte?
Denemedim abi.
Spanish.
Espresso Lab'den içtim abi.
Muhakkak deneyin abi. Spanish Latte'si muazzam bu arada Starbucks'ın.
Arnavutköy'de yok abi Starbucks.
Çok iyi. Mükemmel. Ben her sabah ezine peynirlimle kahvaltımı yapar, yanına ekstra özlü beri hibiskusumu söyler devam ederim.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Abla siparişiniz geldi, 900 lira.
Ya üstümde nakit yok şu an. <laughs> Buyurmaz.
Hala moş moş dememi istiyor musun? Moş moş. Moş moş. Ey satarsan ara ara diyeceğim. Oy. Of. Peki bu ne demek oluyor?
Hadi.
Ara ara. Eline sağlık.
Ağzına
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
Böyle oyun mu oynanır?
Bu ne oğlum amına?
Sağlık.
Smite'ın yok mu senin? Girsene alsana onu. Mal piç. Lan ben ne?
Köstek bölümü seçtin sen ya.
Ailenize yeni bir birey katılacak diyor.
Ya. Ya. Sürpriz mi muydu yoksa?
Ne sürprizi?
Gerçekten mi? Sürpriz mi yaptın?
Sürpriz falan yok.
Sürpriz gerçek, doğru söyle kız.
Ne yapıyorsun?
Gerçekten mi? Vay
tebrik ederim, tebrik ederim. Ya normal falan yok. Ben sürpriz falan
böyle yapıyorum. Ciddi mi söylüyorsun?
Baba ciddi bir şey söylüyorum.
Yalan, sen bunu sürpriz yaptın.
Allah Kur'an çarpsın.
Yalan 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 yalan.
Gerçekten
Gerçekten. Sen mi yaptın bunu?
Allah belamı versin ki hamile falan değilim bak. Kızım dur dur. Bak taş gibi.
<laughs>
Oo.
You know what else is pink?
Wait, what?
Erdemi yansırta, çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp, sardırı tütünü çakmaya.
Kızlar var, gel. Manifest, manifest, manifest. Yapıyorum kızlarımla manifest. Siz de kes, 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 kes. Eskiden bahar şenlikleri vardı üniversitelerde.
Evet ya, çok iyiydi.
Evet. Aa, Gökhan Türkmen gelmişti bize.
Ne Gökhan Türkmen'in bize inna geldi.
Her konsere duman, duman.
İnna, inna. Arele inna geldi moruk. Hareketim mırlake koyayım be.
Önce içki yasaklandı konserlerde, sonra konserler.
Evet. Okulun bahçede bildiğim bira mira satılıyordu.
Tabii.
Eski Türkiye.
Ah ah.
Ama yenisi daha güzel.
Kesinlikle katılıyorum sana.
Gelişiyoruz maşallah.
Yani ne o öyle gençlerin elinde alkol malkol.
Hayırlı cumalar olsun. Öpüyorum sizi. Hayırlı cumalar olsun.
Amına koyayım.
Lan abi bu.
Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım.
Ya şunu kapattın, bu nedir ya?
Ya ne yaptın abi? Seyrediyor çocuklar işte ya.
Ya ne utanmıyor musunuz lan?
Sen olsa seni öpecek miyim?
Öper tabii.
Ya bırak Allah aşkına ya. Ben dünya yanıyor dese seni öpmem be. <laughs> Ne kızdın mı? Akıllı ol, buradan dünyaya dönebiliriz ya.
Buradan çıkınca sen dünyaya gidebileceğini mi sanıyorsun? Nasıl etme? Bir an evvel oradan kaçın.
Oğlum çok fazla rahmetli var lan videoda.
Evet.
Oo moruk harbi.
Renkte veriyorsun. Bu kim lan? Şans meleğim nerelerdeydin tam zamanında.
Rahmetli maşallah her rolü oynuyordu be.
İyi oyuncuydu ya.
Duygusal, çok büyük oyuncuydu.
Baba.
Rasim Baba harbiden büyük oyuncuydu.
Geldin süper süper.
Eyvah. Ananın.
Lan gitsene koyayım.
Ha.
Ananın.
Basıp geç abi.
Lan vur şuna.
Neye basıp
Kaçabileceği 5 tane yer var.
Ananı hayır ya.
Abi tamam da girsene bariyerlere yani. Ne yapma hala
Adam öldü çocuğu, neyi eleştiriyorsun da?
Ya abi bırak böyle bu yani yap öl.
Öl.
Yani.
Bu hayatta dönemeyeceğin iki yer var İsmail. Biri ana aynamı, biri de benim ya.
<laughs> Ulan güzel be. Hayrettin ile Kaos Show başlasana.
Bu hayatta dönemeyeceğin iki yer var İsmail. Biri ana aynamı, biri de benim yanım.
Dağıt. Tek oyun.
Geldi. Bizim dizi geldi.
Bak racona bak racona.
Ne koyacaksın ortaya?
Ananı deseydi mesela komikti, izlerdik.
Canımı eğer siz kazanırsanız burada benim kafama sıkarsınız. Ama ben kazanırsam elimi öpersiniz. İçinizden biri bile kazansa yeter.
Yani biz hepimiz.
Biz hepimiz. Sen tek mi?
Tek.
Hı. Her zaman.
Yürü be Eşref. Yürü be.
Aşığım sana amık.
Aha lan. Lan ne yapıyorsun lan? Çişli.
Geldi kral.
Ha şey. Neydi? Neydi be Aslı?
Hiçbir şey hissetmedim. Hiçbir şey anlamadım.
Ulan Kürşat mı be?
Yapma abi dur amına unuttum sandım susuyorum ölüye yattım.
Ya bak makyaj
Unutmamış ki ben unutayım koyayım.
malzemeni ve senin kapının önünde bekledim.
Ya.
Ya beni bir kere sushi yemeye götürdün, oradan çıkamaz oldum lan ben. Her altı anlayan sen bunu mu anlayamadın? Seninle hayaller kurdum lan ben.
Kürşat sana mı diyor lan?
Seninle beraber fal baktırdık falan diye.
Yakışıklı güvenliğe dönmüş bu da.
Her şeyi bilen, her
Bu ne yapıyor?
Dans etseydiniz ya amına koyayım.
şeyi anlayan sen bunu anlayamadın mı? Aşığım amık.
Unutmak için gözlerinde senin özledim.
Gözlerine bakışına.
Ah.
Muazzez Baba.
Ellerinde senin ellerin kaldı.
Ben Muazzez Ersoy'a benim hayatımda gördüğüm ilk ünlü. Çocukken tatiliye...
Muazzez Ersoy nereden aklına geldi lan?
Ay gördüğüm ilk ünlü gerçek hayatta.
Ha.
Tatiliye gitmiştim 6-7 yaşında Muazzez Ersoy çıkmıştı.
Böyle bir ana koyduklarım ne olsun bekliyorsunuz?
Ne bileyim, Güllü'yü gördüm, Muazzez Ersoy'u anlatmaya başladım.
Ha, Muazzez Ersoy'dan bahsediyorum. Tamam, ben de Muazzez Ersoy'dan bahsediyorum işte.
Aklına o geldi adam bunu.
Allah Allah, yani ne oldu ki amına? Niye bu kadar takıldınız ya?
Tamam kral.
Ayrılmam istersen hiç yanından.
Biz geldik.
Hoş geldin. Rüzgar bebek uyuyor anneciğim. Hemen kardeşine koşuyor. Rüzgar bebek, uyuttum Rüzgar bebeği. Öp kardeşini.
Ya uyandırdın kız.
Anne.
Ay.
Aşkım.
Geçmişte çekilen bir resim gibi seneler.
Kadını bir rahat bırakmadılar ya. 850 bin tane teori. Ya ölüye saygı yok ya. Ölüye saygı yok ya bu ülkede.
Öyle öyle maalesef.
Gitti. Bunlara yazılan bir isim gibi dalgalar vurunca silinip gittin. Gittin, gitti, gittin, silip gittin, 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 gittin.
Allah rahmet eylesin be. Mekanı cennet olsun.